Gilindire mağarası 3. video. Şimdi mağaranın tabanındaki aynalı gölden daha mağaranın <laughs> orta kısımlarına falan ancak çıkabildim basamaklarla. İçerisi çok nemli. Solunum sıkıntısı olan akciğer kalp hastalarının kesinlikle <laughs> girmemesi lazım. Evet, şöyle mağaranın ne kadar büyük olduğunu şöyle tavanıyla beraber göstereyim. Ne kadar kudretli güzel bir yapı olduğunu. Şöyle inanılmaz büyük bir şey. Şuralar yürüyüş yolları. Ne kadar büyük bir yapıyla karşı karşıyayız. Burası denize sıfır noktada. Aydıncık'a 10 kilometre kadar Mersin tarafında mesafede. Şöyle birazcık çıkarak bunları da göstereyim. O kadar büyük bir yapı ki. Ve hiç insan yok. Bu çok üzücü. Bu çok üzücü. Yani herkes tabii deniz, kum, güneş diye düşünüyor tatil ama ülkemizde bu kadar güzel sıvı sarkıt mağarası var. Ve yurt dışından, yurt içinden şu an akın akın insanların burayı görmeye geliyor olması lazımdı. Üstelik müze kartla girilemiyor. Girişinden Kasım 2023 itibariyle 60 TL ücret alıyorlar. Buraya Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın derhal el atması lazım ve Türkiye'nin tanıtım videolarında Gilindire Mağarası'nın mutlaka olması lazım. Bu kadar güzel sıvı sarkıt mağarasının Türkiye'nin tanıtım videolarında olmaması çok kötü. Aynalı Göl. Evet. Hala basamaklardan tırmanıyorum. Dakikalardır. Ancak mağaranın orta kısımlarına gelebildim. Evet, üçüncü videomuzu da sonlandıralım. Bu videolar İsmail Erogullari YouTube sayfasında olacak. Abone olun falan diye zevzeklik yapmayacağım. Öyle şeylere gerek yok. İzleyin yeter. İnanılmaz daha <laughs> mağaranın orta kısımlarına. Şurada resmen bir <laughs> şey gibi, krallık gibi. Evet. Yapılar var. Evet. O kadar büyük, o kadar geniş bir yer ki. Hani emlakçı gibi anlatasım geliyor, şu kadar oda, şu kadar salon falan diye. <laughs> Müthiş. Burayı görmeden ölmemek lazım. Her videoda söylüyorum. Müthiş. Evet, her bir sıvı sarkıt ayrı bir sanat eseri.